14 numaralı sorumuz arkadaşlar. Yine pratik yoldan yapacağım. A küp artı 6A kare artı 12A artı 8 eşittir 0. Bütün katsayılar pozitif arkadaşlar. Bu işimizi kolaylaştırır. Demek ki 3 tane sayı bulacağım. 3'ü de pozitif olacak. Topladığım zaman, çarptığım zaman 8 edecek. Topladığım zaman da 6 edecek. Hemen görenler vardır aslına bakarsanız. Yine de biz 8'in pozitif bölenlerini yazalım. 1, 2, 4, 8. Negatifleri de var tabii ki. 3 tane sayı bulacağım, çarpacağım. 8 asla olamaz. 8, 1, 1 olsa bile toplayınca 10 eder. Geriye ne kalıyor? 2, 4, 1 çarpınca 8 ama toplayınca 7 yapıyor. Geriye çift kök, hatta 3'ü birbirine eşit ne kalıyor arkadaşlar? 3'ünü de 2 alırsam eğer toplayınca 8, çarpınca, pardon, toplayınca 8 değil, çarpınca 8, toplayınca da 6 ediyor. O zaman bulduklarımızın ters şartı köktür. O zaman A1 de eksi 2, A2 de eksi 2, A3 de eksi 2 arkadaşlar. Hepsi eksi 2. Bu durumda bizim homojen çözümümüz ne oluyor? C1 çarpı e üssü eksi 2x artı C2 çarpı x çarpı e üssü eksi 2x artı C3 x kare e üssü eksi 2x oluyor arkadaşlar. Bu enteresan bir soru oldu. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hoşçakalınız.